Bugün hem iş hem geziye gidiyoruz. Şimdiden söyleyeyim, videonun sonuna kadar izleyin çünkü sonunda çok güzel bir manzarayla size veda edeceğiz. İşimiz yaylada. Cümbür cemaat arabaya atladık, malzemelerimizi topladık ve yaylaya geldik. Hava birkaç gündür burada da serin ama yaylaya gittiğimiz zaman sanki kış ayına geri dönmüş gibi hissettik. Yaylada üşümemenin tek yolu sürekli hareket halinde olmanız ve iş yapmanız. Ve Saim de bu kurala uydu ve hemen işe başladı. Arkadaşlar, bütün ustaların istediği tek şey yemekten önce bir çaydır. Ve biraz iş yaptıktan sonra çay molası veriyoruz. Ve şu manzaranın mükemmelliğine bakar mısınız? Ve bir o kadar da buz. Evin hemen önünde erik ağacı varmış. Saim yeşil eriğe asla dayanamaz. Bu böyle gitmeyecek. Erikler, sarımsaklar derken bahçede hiçbir şey koymayacağız galiba. Bu sene Saim'in içi sarımsaktan yana çok yangın çünkü ekemedik. Biz işimizi bitirdik. Sarımsaklarımızı, eriklerimizi de topladık. Dönüş yoluna koyuluyoruz. Yayla yolu bizi her zaman yoruyor çünkü köye bir saat mesafede. Ama bazen işler hatır işi olduğu zaman çiğ tavuk bile yiyebiliriz. Ama o tavuklar bizim kızlar değil. Biz bu yorgunluğun üstüne sessiz sedasız manzaranın tadını çıkaralım. Siz de bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bu arada videonun başında söylemiştim, çok güzel bir manzarayla veda edeceğiz diye. Nasıl buldunuz?